Dostlar hepinize merhaba. Ee, yine bir Instagram takipçi hilesi sayfası gösteriyorum. Bu seferki bir buçuk bin ve beğeni ve takipçi gönderebileceğiniz bir site. Kesinlikle denemenizi istiyorum. Ee, bir önceki video iki buçuk bin takipçi ve beğeni gönderen benim kendi panelimi tanıtmıştım. O da şu an kartlarda çıkıyordur. Ona bakın. Oradan da iki buçuk bin takipçi bedavadan alabilirsiniz. Ee, sitenin linkini açıklama kısmına koydum. Siz de gelebilirsiniz. Önce kullanıcı adını yaz kısmına kullanıcı adımı, fake bir hesabın kullanıcı adını yazacağım. Şifremi yazacağım. Fakat şifreyi gösterdiği için ee, kırpmak zorundayım. Evet, e, sitemize başarılı bir şekilde giriş yaptık. Bazen giriş yaparken yanlış şifre diyor. E, Instagram hesabınıza girip bu kişi bendime evet diye tuşuna tıklarsanız girişinizi başarılı bir şekilde yaparsanız veya e-postaya kod gelirse o kodu yazarsanız başarılı bir şekilde giriş yaparsınız. Gördüğünüz üzere bir, bir buçuk bin, bin beş yüz yani takipçi servisi, bin beş yüz de beğeni servisi çok güzel. Ee, buradan ek olarak satın alabilirsiniz. Fakat bir buçuk bin zaten gayet e, iyi bir oran. Evet, e, burada kullanıcı adı yazın diyor. Az önce dediğim gibi fake bir hesapla girişinizi yapın. Burada istediğiniz hesaba zaten siz kullanıcıya takipçi gönderebiliyorsunuz. Kendi hesabınız, hesabınıza sakın girmeyin. Çünkü e, şey oluyor. Farklı farklı hesapları takip ediyor ve bu gerçekten can sıkıcı. Ben şimdi e, bir önceki videoma yorum atan kişilerde hesabını bırakmalarını istemiştim. E, bu videoya da yoruma hesabınızı bırakın. Bir dahaki videoda size takipçi göndereyim. Şimdi önceki videoda hesabını bırakanların yorumlarından birini alıp takipçi atacağım. E, gidip yorumu seçerim. Evet dostlar, e, Muhammed Köse diye bir arkadaşımız şurada hesabını bırakmış. Abi sana güveniyorum demiş. O arkadaşımıza atacağım. Şöyle kullanıcıyı buluyoruz. Şöyle müthiş. Buradan bin beş yüz takipçimizi gönderiyoruz. E, site linki aşağıda. Siz de gelebilirsiniz siteye. E, gerçekten kullanışlı bir site. E, görüşürüz arkadaşlar. Takipçimizi de gönderelim. Evet, bir dakika sonra bin beş yüz takipçimiz gidecek. Görüşürüz.